Evet, merhabalar, iyi günler. Yılın ilk sözleşmeli portföyünün tanıtım çekimlerini yapmak adına burada bulunmaktayız. Almış olduğumuz portföy 3+1 bir daire. Dairemiz Elazığ Merkez Olgunlar Mahallesi'nde bulunmakta. 8 katlı binanın 4. katı. Ara kat bir daire olmasının artıları saymakla bitmez tabii ki. Dairemizin girişi oldukça ferah bir girişe sahiptir. Girişte sizleri vestiyer karşılamaktadır. Buraya doğru devam ettiğimiz takdirde ilk etapta sizleri sol tarafta dairemizin salonu karşılamaktadır. Salonumuz görmüş olduğunuz gibi oldukça ferah ve geniş bir salondur. Önü açık olan dairemizin içi tamamen özel yapımdır. Görmüş olduğunuz gibi özel mermer dizaynatı bulunmaktadır. Buradan dışarıya doğru çıktığımız takdirde hemen salonumuzun yan tarafında sizlere oturma odası karşılamaktadır. Oturma odamız çift cepheye bakmaktadır. Çift cephenin birinci bölmesinde balkonumuz bulunmakta. Balkonumuz oldukça geniş ve ferah bir balkona sahiptir. Buradan oturma odasından dışarı çıktığımız takdirde antrenin hemen yan tarafında birinci çocuk odası sizleri karşılamakta. Çocuk odamız. Görmüş olduğunuz gibi yeterince büyüklükte olan çocuk odamızdan çıktığımız takdirde antreden devam ettiğimiz zaman ilk başta bizleri lavabo karşılamakta. Lavabodan devam ettiğimiz takdirde karşılıklı mutfak ve banyo bulunmakta. Şu şekilde olan banyomuz. Banyomuzun direkt karşısında mutfağımız bulunmakta. Mutfağımız görmüş olduğunuz gibi oldukça ferah ve büyüktür. Dairemizin bir artısı olarak ankastre set de içinde birlikte verilecektir dairemize. Görmüş olduğunuz gibi dairemizin içerisinde, mutfağımızın içerisinde bir adet de balkon bulunmakta ve balkon cam balkonlu bir şekilde teslim yapılacaktır. Görmüş olduğunuz gibi cam balkon birinci sınıf kalitede yapılmıştır. Balkonumuzun da bu cephesi önü açıktır. Kapalı bir cepheye sahip değildir. Mutfaktan çıktığımız takdirde hemen yan tarafta bizleri yatak odası karşılamakta. Yeterince büyüklükte olan dairemiz 3+1 ve satılıktır. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan ve tüm sosyal platformlardan takip edebilirsiniz. Bu daireye siz de sahip olmak istiyorsanız Remax Değişim Elazığ ofisine bekliyor olacağız. İyi günler dileriz.